Ediyorlar ki siz ülkenize diktatörlüğüne yönelik çekiyorsunuz.
Diktatörün olduğu ülkede herhalde böyle bir soru soramazsınız.
Finlandiyalı gazetecinin sorusu Erdoğan'ı kızdırdı.
Ne yazık ki bazı vatandaşlar benim anladığım kadarıyla sizden korkuyorlar. Onlar iddia, iddia ediyorlar ki siz ülkenize diktatörlüğüne yönelik çekiyorsunuz. Bu iddialar için ne diyorsunuz? Ve bu iddialar yapan insanlar ilgili ne düşünüyorsunuz?
Sorunun sahibi Finlandiyalı gazeteci Tom Kankkonen. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o soru üzerine kızgınlığı yüz ifadesine yansıdı. Türkçe konuşan gazetecinin önce hangi kurumdan olduğunu merak etti, sonra yanıt verdi.
Hangi gazeteden?
Finlandiya Radyo ve Televizyon.
Hmm. Diktatörün olduğu ülkede herhalde böyle bir soru soramazsınız. Bu bir. İkincisi, diktatörün olduğu bir ülkede o ülkenin başbakanına veya o ülkenin cumhurbaşkanına ailesi dahil olmak üzere sınırsız hakaretin olduğunu göremezsiniz. Biz bunları hep sabırla karşıladık. Hala da sabırla karşılıyoruz. Halkımın yüzde elli ikisinin oyuyla Cumhurbaşkanı seçilmiş bir insanım.
Erdoğan resmi bir ziyaret için Ankara'da bulunan Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö ile görüşmesinin ardından birlikte basının karşısına çıktı. Erdoğan Ankara Garı önündeki patlamada güvenlik zafiyeti olduğunu kabul etti.
Yani muhakkak ki bir hata, bir eksiklik bir yerde vardır. Ama bunun boyutu ne kadardır? Bunlar da bu incelemeler esnasında ortaya çıkacaktır. Her bu tür olayda hemen istifa mekanizmasını çalıştırma anlayışı doğru bir yaklaşım değildir. Biz devlet yönetiyoruz ve insanız. Hepimizin hatası olabilir. Hemen istifa ile çözüm bulamazsın. Nerede eksiğimiz var? Önce bunu dört dörtlük bir tespit edelim. Ha, ondan sonra gerçekten burada bir görevi ihmal söz konusuysa o zaman zaten atılması gereken adımı başarı için başbakan da atar, ilgili diğer birimlerde atar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katliam yerine dört gün sonra gitmesi de dikkat çekti. Eşi Emine Erdoğan ve Finlandiya Cumhurbaşkanı ile Ankara'daki saldırının yaşandığı tren garı önüne gelerek kırmızı karanfil bıraktı.